Selam arkadaşlar. Bugün Fujifilm Eskişehir Showroom'da bir söyleşim olacak. Ne hakkında olacak hemen söyleyeyim. Görsel yolla hikaye anlatımı diye bir başlık aslında ama bunun içerisinde tabii ki bizim zaman içerisinde yaptığımız ticari işlerle alakalı görseller de var. Benim kendim için çektiğim fotoğraf ve video görselleri de var. Bir de aslında hem benim hem de birçok arkadaşımın merakla beklediği sonbaharda çekime başlayacağımız Bizim Hikayemiz belgeseliyle alakalı da birkaç şeye değineceğim. Kaç kişi var henüz kalabalıklaşmadı. Bilmiyorum kaç kişi olacağını ama güzel bir etkinlik gibi olacak. Bu esnada bir de vlog gibi bir şey yapmak istedim aslında. Söyleşi ya da sunumdan sonra da bir oturup soru cevap gibi bir şey de yapacağız. Sohbet edeceğiz insanlarla. İçeride görüşürüz. Şimdi çok iddialı bir şey olacak. Şöyle söyleyeyim. Fujifilm Eskişehir Showroom'dan Onur.
Çalışanlar. Evet, o da olur.
<laughs> Personellerin.
Amelesi.
<laughs> Onur'u Standart Black videosunu hatırlayanlar olacaktır. O videoyu da buradan izleyebilirsiniz. Onur teklif etti bu etkinliği aslında, bu söyleşiyi. Şimdi biraz ona soracağım. Neden böyle bir şey yapılıyor burada?
Yani burada önceden de bilenler bilir. Fujifilm'de pandemi öncesi daha da şeydi bu seminerler yoğundu. Şimdi yavaş yavaş da yoğunlaştırmaya çalışıyoruz. Alanında uzman kişiler getirilip burada ücretsiz oluyor bu etkinliklerimiz ve olabildiğince herkesi bilgilendirmek istiyoruz. İşte bugün sen farklı bir alanda konuşacaksın. Yarın işte portre fotoğrafçı üzerine olabilir. Video alanından kişiler, sosyal medya üzerine gelen kişiler oluyor.
Hı.
Birazcık biz aslında bu tarz kişilerle olabildiğince insanları bilinçlendirmek ve bilgilendirmek istiyoruz. Temel amacımız bu.
Ya evet, insanlara da aslında böyle şey, ya böyle etkinliklere ihtiyaç duyuyor galiba insanlar da.
Evet, çok fazla rağbet oluyor. Çünkü bu tarz bilgiler son zamanlarda bilgi üzerinde de şeyler oluyor. Yani insanlar satıyor bilgilerini ama burada ücretsiz olarak sizin de tabii bunlara vesile olmanız da büyük bir şey.
Hı hı.
Buradan insanlara bu şekilde yani bilgilerimizi, deneyimlerimizi aktarıyoruz hep beraber.
Hı hı. Bir de bir yandan da burada tabii ki hem ürünlere bakabiliyorlar insanlar, deneyimleyebiliyorlar, personelle sohbet edebiliyorlar, mağazaya geziyorlar.
Tabii. Mağazayı geziyorlar. Olabildiğince zaten bizim ürünlerimiz her yerde açık, ışıklar, makineler, lensler ve hepsini dediğim gibi deneyip kullanabiliyorlar.
Hı hı. Ya burada zaten insan aklını kaybedebiliyor. Azıcık ilgin varsa burada ya ulan aynen.
Evet. Bir şey almadan çıkmıyorlar.
<laughs>
<laughs>
Yani bir görsel oluştururken artık insanlar hikaye arıyorlar. Özellikle sosyal medyanın etkisi bu. Da bir sosyal medya yönetim şekli tasarlamaktı. İnsanların da alışkın olmadığı bir şey olduğu için bu bilgiyi de cebe atıp bunu içeriklerde kullanmak istedim. Paralel fikirlerde buluştuğunu öğrendim insanlarla konuştukça ve insanlar bu içerikleri gördükçe bana söyledikleri de bunlar oldu. O mavinin soğukluğunu kırıp kontrastize edip tam zıttı bir sarı renk. İlki de bu. Üzerinde bizim hikayemiz yazan bir kaset.
Söyleşi bitti.
Evet, güzel bir söyleşi oldu.
Yani ben oradan göremediğim için o yüzden sana sormak istedim. Nasıldı sence?
Bence gayet iyiydi. Hani aslında sen zaten <clears throat> baştan girelim. Yakalayamadım noktamı. <laughs>
Ben şimdi anlattığım için oradan hani çok göremiyorum insan hani şimdi iki ihtimal var. Herkes çok sessizdi çünkü. Ya böyle çok iyi anlatıyorum, herkes inanılmaz adapte oldu ya da böyle çok sıkıldılar gibi geldi.
Bence öyle değil. Hikaye güzeldi. Yani anlattığın hikaye hem başında o fotoğrafların olduğu hikaye hem de en sonunda o belgesel hikayeni bence izleyiciler de beğendi. Güzel bir seminer oldu, söyleşi oldu bizim için de.
Soru gelmemesi de bir yandan benim için iyi oldu. Çünkü tam mevzular açık mikrofona bağlanmadan <laughs> şöyle misiniz, böyle misiniz?
Soru genelde olmuyor ama bizim etkinliklerde ya. Genelde böyle izliyorlar. Güzel de oluyor.
Ama yani anladığım kadarıyla ilgilerini de çekti. Sonra da böyle sağ olsunlar çok tebrik eden de oldu.
Soru olmaması iyi bence. Her şeyi anlamışlar demek ki.
Kardeşim <laughs> inanılmaz bir adamsın. <laughs> Yani insanlar çok güzel dileklerini söylediler.
Güzel.
Güzeldi yani. Benim için de ilginç bir tecrübe oldu bu arada.
Fotoğrafları satıyor musun?
Satıyorum. Satmaz olur muyum? <laughs> Tabii ki. Kanala abone olmayı unutmayın.
Olun.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi.
Fujifilm TR'ye de abone olun.
İyi bir abone olursanız Onur'u bile görebilirsiniz Fuji. <laughs> Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.